Ol, şey şarjı bitiyor.
Evet. Gaziantep'ten, Gaziantep T V'den herkese merhabalar. Şu anda e, Gaziantep sokaklarında koronavirüsüne nasıl, ne kadar dikkat ediliyor? Sokaklarda neler oluyor? Bu konuyu e, sizlere canlı olarak aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda kale altında arkadaşımız Mehmet Babacan var. Mehmet Bey iyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun Hasan Bey, teşekkürler, iyi yayınlar.
E, nedir şu anda insanlar kurallara uyuyor mu? Sokakta nasıl durumlar?
Hocam kurallara uyma konusu sıfır. Ben hatta bu konuda şöyle diyorum. Ee, Sağlık Bakanımız hiç yumuşatmamalı konuşmalarını. E, kontrol altına alıyoruz, şu tarihte aldık vesaire gibi. E, hala bence insanların belki korkuyla evde tutup ya da korkuyla e, yani gördüğümüz üzere birçok insan maske takmıyor. E, birçok insanın çok acil bir ihtiyacının olduğunu e, düşünmüyorum şu an dışarıdalar. Biraz önce bir petrol istasyonuna gittim. E, maske takmak zorunludur yazıyordu. Ama orada çalışan hiçbirinde maske yoktu. Niye takmıyorsunuz dedim. Abi işte e, nefes alamıyoruz vesaire. E, ama yani hani resmi olarak o yazının orada olması gerektiği için e, oraya asmışlar. Ama kendileri maske takmıyorlar. E, ve inanılmaz bir trafik var. Çok büyük bir şey var. E, trafik var. E, bilmiyorum. Belki e, dört günlük e, sokağa çıkma kısıtlamasından sonra e, tekrardan bir üç günlük daha geliyor olmasının bir etkisi olabilir. Şu anda da görüyorsunuz e, trafiğin ne kadar e, kalabalık olduğunu.
Evet.
Şu an Dokurcun Değirmeni'ni görüyorsunuz.
Trafik gerçekten çok yoğun.
on dört şehit hattını.
Evet. Peki yani bu insanlar işi...
Evet. Şimdi ben bu ablaya sorayım eğer cevap verirse.
Evet.
Abla,
Evet, ablamız diyor beni çekme.
ablamız rahatsız oldu, onu çekmedik.
Evet.
Ee, hani birilerini bulalım. Ee, ne kadar ihtiyacı, yani ne, nedir acil olan bu kadar dışarı çıkmasında acil olan şey, onu soracağım ama şu anda henüz uygun bir kişiyi bulamadık. Gördüğünüz gibi sosyal mesafelere falan çok dikkat edilmiyor artık.
Şu anda neredesin tam olarak?
Hatta biraz önce e, fotoğraf alayım.
Şey nasıl? Durumlar nasıl? Oradan biraz bahsedebilir misin? Şu an tam neredesin?
Efendim,
Mehmet Bey sesim geliyor mu?
e, şey, sesinizi tam rüzgar da var biraz.
Evet.
Şu anda kale altındayım. Kaleyi görüyorsunuz. Ee, burada hatta volta atanlar var diyebiliriz. Biz maskemizi taktık e, ama birçok insan maske takmıyor.
Yani evet. Evet, insanlar bir şekilde sokaktalar, ihtiyaçlarını görüyorlar. Evet, bir Mayıs itibariyle de